Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle rasyonel denklemlerin yeni nesil sorularına devam edeceğiz. Buradaki sorularımızı köşe bilgi kaynağından aldık. Şimdi ise ilk sorumuza bakalım. Özellikle yeni nesil sorularda en önemli olan taraf neydi? Bize verilen her bilgi çok önemlidir ve her bilgiyi mutlaka ne yapacağız? Kullanacağız. İlk önce birinci örneğimizle başlayalım arkadaşlar. Birinci örneğimiz şöyle. İlk önce sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyalım. Bilgi, ilk önce şöyle bilgi vermiş. Ortalaması eşittir toplam mesafe bölü toplam süre demiş arkadaşlarım. O zaman ne yapmalıyız? Demek ki bunu kullanacağız. Otoyolda otomobiller için hız sınırı saatte 120 kilometredir. Ortalama hızı bu sınırın üzerinde çıkan otomobiller için ceza uygulanmaktadır. Araçların ortalama hızları gittikleri mesafenin süreye bölünmesiyle bulunmaktadır. Neymiş? Hızları, ortalama hızları gittikleri mesafenin süreye bölünmesiyle bulunmaktadır. Yani ne yapıyoruz biz? Biz diyelim ki 300 kilometre gittik ve burada 3 saatte gittiysek ortalama hızı 300'ü 3'e bölerek bulduğumuzu söylüyor bizden. Otoyolda mesafe araçların giriş ve çıkış yaptığı gişeler arasındaki uzaklıktan, süre ise yine bu gişeler geçiş saatleri arasında farktan hesaplanmaktadır. Ahmet Bey memleketine giderken A gişesinden giriş yapmış ve B gişesinden çıkmıştır. Bu iki gişe arasındaki mesafe 330 kilometredir. Ahmet Bey'in yolculuğu esnasında otoyoldaki bir dinlenme tesisinde bir süre mola vermiştir. Ahmet Bey bu otoyolda aracının saatte 150 km hızla sürdüğüne ve gişelerden hız aşımı cezası yemediğine göre dinlenme tesisine en az kaç dakika mola vermiş olabilir diyor bizden soruda. Arkadaşlar bakın burada normal 150 km hızla gidiyor ama burada bir süre mola verdiği için demek ki bizim için zamanında çıkmış anlamına geliyor. O zaman bakalım ne yapacağımızı hep birlikte ilk önce bir anlayalım bir. Neydi? Bizim yolumuz ne kadar? 330 kilometre değil mi? Ben burada normalde 120 km hızla gitseydi, saatteki hızı 120 km olsaydı bakalım kaç saatte gitmiş olacaktı? Ne yapıyorum ben burada bunu? 330 kilometreyi ne yapmam lazım? 120'ye bölmem lazım arkadaşlar. Bunu 330'u 120'ye böldüğüm zaman ne olur? 2,75 olur. Siz de bunu isterseniz işlemi yapabilirsiniz. Aynı şekilde eğer 150 km hızla gittiği zaman tamamını hiç mola vermeseydi ne kadar zamanda gittiğini ne yapalım arkadaşlar, bulalım. Şöyle buluyorum. Ne yapıyorsunuz? 330'u bu sefer 150'ye bölüyoruz. 330'u 150'ye bölüyoruz. Bunu bölerken burası da ne yapıyormuş? 2,2 yapıyor arkadaşlar. Yani bu 2,2 saat, bu da 2,75 saat yapıyor.
Ardından bakın bu aradaki fark kadar, ne yapar burası? Dinlenir. Yani 2,75'ten ben 2,2'yi çıkardığım zaman ne kadar dinlendiğini bulabilirsiniz. Bu da ne kadar yapar arkadaşlar? 0,55 saat. Ama bizden ne diyordu? Kaç dakika diyordu. O zaman 0,55 ile ne yapalım? 33'ü çarpalım arkadaşlar. Pardon, 60'ı çarpalım. 60'ı çarptığımız zaman neden 60'ı çarpıyorsun? Çünkü 1 saatimiz ne kadardı? 60 dakikaydı. 1 saat 60 dakika olduğu için ben bunu 60 ile çarptığımız zaman cevabı 33 bulacaksınız. Ben burada işlemler pratik olsun ve zaman az olsun diye hızlı bir şekilde yapmış oldum. Yani cevabımız ne olacak? 33 dakika olacak. Bu da iyi bir soru. Yeni nesil soru dediğimiz sorulardan birisi. Hadi bakalım farklı bir örneğimiz geliyor. Evet, şimdi ise diğer soruma bakıyorum. Soru şöyle. Yarım daire şeklinde iki kağıt, yarım daire şeklinde iki kağıt çapları boyunca yukarıda gösterildiği gibi birleştiriliyor. Büyük yarım dairenin yarıçap uzunluğu, büyük yarım dairenin yarıçap uzunluğu yani şuradan bahsediyor. Burası küçük yarım dairenin yarıçap uzunluğundan %75 fazladır. Ben küçük yarım dairenin uzunluğuna x dersem büyüğün uzunluğuna bakalım ne diyeceğime bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın bu küçük dairenin küçüğün yarıçap uzunluğuna yani R'sine ben x dedim. O zaman büyüğü ne diyeceğim? %75 fazla. Bakın büyüğe de ne demem lazım? %75 fazla. %75 fazlaysa ben bunu x çarpı %75 fazla olduğu için 175 bölü 100 olarak yazarsam direkt cevabı bulursunuz. 175 ile 100 ikisi de 25 ile sadeleştiği zaman burası 7x bölü 4 olacak arkadaşlar. Yani buranın yarıçapı ne kadarmış? 7x bölü 4'müş. Onun olduğunu gördüm. Yani buradaki yarıçapımız tamamının yarıçapı ne kadar? 7x bölü 4. Ardından şeklin çevre uzunluğu 39 cm. Ben şimdi bu şeklin çevre uzunluğunu bulmak için şurayı bulmam gerekiyor. Şurayı bulmam gerekiyor. Değil mi? Buradaki çevreleri, yarım dairelerin çevrelerini bulmam gerekiyor. Şurayı ve şurayı da ayrı ayrı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bulalım. İlk önce birincinin çevresini buluyorum. Yani şuradaki küçük dairenin yarıçapının x olan çevresini buluyorum. İlk önce küçüğün çevresi diyelim. Küçüğün çevresi ne olacağına bakalım. İlk önce küçüğün çevresi dediğimiz zaman neydi çevremiz? 2 pi r'ydi. Bakın 2 çarpı pi çarpı r'ydi. Yani 2 çarpı 3 çarpı r'miz x'ti. Burası arkadaşlar bakın yarım daire olduğu için 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüz zaman burası ne olacak? 3x. Neden 3x? Çünkü buradaki ikiler ne olurlar arkadaşlar? Sadeleşirler. Bakın buradaki 2 ile bu 2 sadeleşirler. 3x. Neresi 3x oldu? Bakın şurası 3x oldu. Şimdi ise bir de şuradaki büyük dairenin yarım çevresini buldum. Büyüğün çevresi diyelim. Büyük çevre diyelim arkadaşlar.
Onu nasıl buluyorsunuz? Onu da nasıl buluyorum? Yine aynı yöntemle 2 pi r'den 2 çarpı 3 çarpı r'miz bu sefer ne kadar? Büyüğün çevresi 7x bölü 4. Tabii ki bu da yarım daire olduğu için bakın bu da yine yarım daire değil mi? Ne yapmak zorundayım o zaman? 2'ye bölmek zorundayım. Hadi bakalım bölelim. Böldüğümüz zaman bu 2 ile bu 2 sadeleşirler. Bu 2 ile bu 2 sadeleşirler. 3 kere 7 ne olacak? 21x bölü 4 olacak. Yani burasının çevresi ne olacak? 21x bölü 4 olarak kalıyor. Bir de buraları var. Bakın bir de buraları var. Ben buraları nasıl bulacaksınız? Bunun tamamı ne kadardı? Bakın bunun tamamı 7x bölü 4'tü. Şurası da x'ti. Ben 7x bölü 4'ten x'i çıkardığım zaman şöyle şuradan çıkarıyorum. 7x bölü 4'ten x'i çıkardığım zaman ne olacak? Paydayı eşitleyin. Burası 4x bölü 4 olacağı için 7x bölü 4'ten 4x bölü 4 çıkardığım zaman buraları da 3x bölü 4 olacak arkadaşlar. Bakın burası 3x bölü 4. Burası da 3x bölü 4 oluyor. Ardından bakın yapacağım nedir? Bunların toplam çevresinin hepsini ne yapıyorum? Şurada buluyorum. Bakın işlemimiz karışmasın diye şöyle çizgimi çekiyorum. Şöyle çizgimi çekelim. Ardından ne yapalım? Tüm şeklin çevresini buluyorum. İlk önce şurası üsttekinin 21x bölü 4'tü. 21x bölü 4. Ardından alttaki 3x'ti. Ve bunlar da 3x bölü 4'tü arkadaşlarım. 3x bölü 4. Bir tane daha 3x bölü 4 var. Kaça eşit bu durumda burası? 39'a eşit. Sonra yapacağımız nedir? Paydaları eşitleyebilirsiniz ama ilk önce ben bunları 21x bölü 4, 3x bölü 4 ve 3x bölü 4'ü topladığımız zaman ne olacak? 27x bölü 4 olacak. 27x bölü 4 artı 3x eşittir 39 yapalım. Artık ben burada payda eşitleyeyim. Bakın ben burada payda eşitlersem bunun paydasına 1, bunun paydasına 1 eşitlersem bunu 4 ile, bunu da 4 ile eşitliyorum. Ardından ne mi oluyor? Bakın şu oluyor. Burası 27x bölü 4. Sonra burası da 12x bölü 4. Hadi bakalım bitiyor işlemimiz. 39 çarpı 4 bölü 4 diye yazın. Bu çarpmakla uzun uzun uğraşmayalım. Neden mi? Mutlaka bakın sadeleşme oluyor bundan sonra. Bu 4'ler gider zaten. 27 12x daha ne yapar? 39x yapar. Kaça eşit? 39 çarpı 4'e. Hepsini ben bunların 39'a böldüğümüz zaman, hepsini 39'a böldüğümüz zaman, bunu da 39'a böldüğümüz zaman bununla bu sadeleşirler. 39 da bu da sadeleşir. Buradaki x'imiz ne olur? 4 olur. Bizden istediği neydi? Küçük dairenin yarıçap uzunluğunu sorduğu için yani bizim cevabımız ne olacak arkadaşlarım? 4 olacak. Yani bunu bu şekilde bulmuş olduk. Hadi bakalım farklı bir örneğimiz geliyor. Evet, şimdi ise diğer soruma bakıyorum. Bunu yaparken nasıl yapmalıyız? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Normalde bu dikdörtgen burası 1 eksi 2y, burası da y artı 10. Bunlar ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. O zaman 1 eksi 2y kaça eşit olması gerekiyor? Y artı 10 eşit olması gerekiyor. Artık bundan sonra yapmam gerekenler nelerdir? Hep birlikte bakalım isterseniz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldığımız zaman cevabı bulabiliriz.
Evet, burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Eksi 2y'yi bu tarafa artı 2'ye, artı 10'u bu tarafa eksi 10 diye aldığımız zaman ne olacak bakalım bir. 1 eksi 10 kaça mı eşit? Burası y artı 2y'ye eşit. Burası 3y eşittir eksi 9'dan ve burası da y ne olmak zorunda? Eksi 3 olmak zorunda. Hocam y eksi 3 nasıl olabilir yahu demeyin. Neden demeyeceksin? Çünkü bakın burada eksi 2y var. Burada önemli olan dikdörtgenin uzun dikdörtgenin kenarının pozitif olması gerekiyor. O zaman ben ne yapayım? Şunu yapayım. Buradaki bakın burası 1 eksi y gördüğüm yere eksi 3 yazdığım zaman bakın 2 çarpı eksi 3 dediğimiz zaman ne olacak burası? 1 artı 6. Yani burası ne olacak? 7. Zaten buradaki y gördüğüm yere de ben eksi 3 koyduğum zaman yine burası da 7 oluyor arkadaşım. Bakın bunu y gördüğüm yere eksi 3 yazdığım zaman burası da 7. Yani buradaki kısa kenar ne kadarmış? 7'ye eşit. Sonrasında ne yapıyoruz bakın. Yine buradaki uzun kenarlar birbirine eşitlerdir. O zaman 2x eksi 1 eşittir diyeceksiniz. Nedir? 27 eksi 2x'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldığımız zaman bu eksi 2x artı 2x diye eksi 1 de artı 1 diye karşıya geçer. Bu durumda burası 2x artı 2x 27 artı 1 yapar. Burası 4x eşittir 28'den x'imiz de ne yapar arkadaşlar? 7 yapar. Bakın bu x 7. Burada kısa uzun kenarımız 7 anlamına gelmiyor. Buna dikkat edin. Buradaki uzun kenarımız ne olacak? 2 çarpı 7 eksi 1'den burası ne oluyor? 13. Artı bizden ne diyordu? Şeklin çevresi. Bakın şeklin çevresi. Ne olacak şeklin çevresini bulurken? Kısa kenarımız ne kadar? 7. Uzun kenarımız ne kadardı? 13'tü. Ben bunu sonra 2 ile çarparsam çevreyi bulabilirim. Yani 20 çarpı 2 ne olacak? Cevabımız 40. Yani cevabı D şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Hadi bakalım geliyor örnek sorularımız. Evet, sorumu okuyorum. Bir elektronik eşya mağazasında satılan yukarıdaki bilgisayar için iki farklı satın alma seçeneği mevcuttur. Birinci seçenek peşin fiyatı 2500 TL, ikinci seçenek 500 TL peşinat, kalanı da 10 eşit miktarda taksitle satış. İkinci seçenekte sunulan şartlarla bilgisayarı satın alan bir kişinin ödeyeceği toplam miktar peşin fiyatına göre %20 daha fazla. Demek ki ikinci seçeneğimiz nasılmış? Hep birlikte bakalım. İkinci seçeneği yaparken nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Birinci seçeneğe göre neymiş? %20 daha fazla. Yani 2500'ü ben neyle seçersem, neyle çarparsam direkt satışı bulurum. Şöyle bulurum bakın. %20 fazlaysa ben bunu 120 bölü 100 ile çarpayım. Neden 120 oldu hocam derseniz %20 fazla dediği için 100'e 20 ekleyin 120. 120 bölü 100 ile çarptığımız zaman direkt satışı bulabilirsiniz. Eğer %10 fazla deseydi 110 bölü 100 ile çarpacaktınız.
%50 fazla deseydi 150 bölü 100'e çarpacaktınız. Eğer %50 eksi deseydi 50 bölü 100'e çarpacaktık. %20 eksi deseydi ne yapacaktık? 80 bölü 100'e çarpacaktık arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunlar pratik olarak yapılmış yöntemler. Sonrasında bakın yaptığımız nedir? Burada işlemleri sadeleştirin. Bakın bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirelim. Bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirelim. 250 ile 12'yi çarptığımız zaman ne olacak? 3000 TL. Demek ki bu ürünün fiyatı ne kadarmış? 3000 TL'ymiş. Ardından ne diyor bakın bizden ikinci seçenekte neymiş? 5000 TL peşinat. Demek ki ilk önce peşinat ne demektir? En önden verilen parayı biz ne diyoruz? Peşinat diyoruz. 3000'den ne yapıyorum? 500'ü çıkarıyorum. Ne kalıyor burada bakın? 2500 TL. Ne demektir 2500 TL? Demek ki artık toplam taksitle ödeyeceği toplam para ne kadar? 2500 lira. Bunu 10 eşit taksitle ödüyordu. O zaman bunu ne yapıyorum? 10'a bölüyorum. Bunun cevabı da ne olacak? 250 TL. Yani cevabımız neymiş? D şıkkı. Evet, şimdi ise bir önceki sorumuza benzer bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk önce sorumuzu okuyalım. Kuru yemişlerin kilosu 8 ve 10 lira olan iki farklı cins kuru üzümden karışık 1 kilogram alan Naciye Hanım 8,80 lira ödemiştir diyor. Buna göre karışımın kaçta kaçı 10 liralık kuru üzümden oluşmaktadır. Bunu yaparken nasıl mı yapıyoruz? İlk önce yapacağımız da bir önceki gibi verileni ilk önce güzelce yazalım. Bizden 8 liralık ve 10 liralık olarak ayrı ayrı yazdım. Bizden istediği nedir? 10 liralığı istediği için istediğine biz ne diyelim? O zaman istediğini x diyelim. 10 liralık x kilogram aldı. Toplam kaç kilogram almıştı? 1 kilogram. O zaman bunu da ne demek zorundayız? 1 eksi x kilogram 8 liralıktan almış oldu. Bunu bu şekilde yaptık. Bakın bir kez de ifade ediyorum. 10 liralık x kilogram aldıysa 8 liralık 1 eksi x kilogram almıştır. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Parayla çarptığınız için bakın 8 liralık olandan 8 çarpı 1 eksi x kilogram aldı. 10 liralık olandan 10 çarpı x kilogram aldı. Ve bu kaç lira ödedi toplam? 8,80 lira ödedi. Sonrasında yapacağımız nedir? Bunu içeri işlemi dağıtmak. Bakın bu 8'i içeri dağıtalım. 8 çarpı 1 ne yapar? 8. 8 çarpı eksi x 8x yapar. 10 çarpı x 10x ve bu da 8,80'e eşit. Ardından yapacağımız nedir? Buradaki bilinenler bilinmeyenler bir araya getirilir. Yani buradaki 8 eksi 8 diye karşıya geçsin. Burası eksi 8x artı 10x ne yapar? 2x. 8,80'den 8'i çıkarın. Ne yapar? 0,80 kuruş yapar. 0,80 yapar. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x de nedir? 0,4. 0,4'ün işlemi de arkadaşlar nasıl olur? 2 bölü 5'e eşittir. 4 bölü 10 olur. Oradan 2 bölü 5. Yani bizim için kaçta kaçıdır diyordu. Yani A şıkkı 2 bölü 5, 2 bölü 5'i kadar nedir? 10 liralık olandır. Şimdi ise bakın yine benzer sorulara devam ediyorum.
Evet, şimdi ise son merdiven bir sorusuyla ne yapalım? Buradaki videomuzu bitirelim. İlk önce yaparken dikkatli bir şekilde okuyalım. Haylaz bir önce olan Muharrem okulun merdivenlerine ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyormuş. Muharrem çıkışta inişe göre 12 adım daha fazla adım atmış arkadaşlar. İlk önce ne yapıyorum? Bir önceki soruda olduğu gibi yapacağınız nedir? Buradaki iniş ve çıkış diye belirleyelim. Bakın inerken ne yapıyor? Bakın okul merdiveni ikişer ikişer çıkıyor. Çıkarken diyelim. Bir de inerken. Çıkarken bir de inerken olarak yazalım. Çıkarken inerken diye bu şekilde yazarsınız. Ne bulduğunuzu daha rahat bir şekilde bilirsiniz. İlk önce ben burada bu merdivenin hepsini ne yapalım? X diyelim. Çıkarken ne yapıyor? X bölü 2 adım atıyor. Bakın x bölü 2 adım atıyor. X bölü 2 adım atıyor. İnerken de üçer üçer indiği için x bölü 3 adım atıyor arkadaşlar. Bakın x bölü 3 adım atıyor. Bir kez daha söylüyorum. Buradaki x bölü 2 adım atıyor. Yani bu 20 tane merdiveni varsa siz ikişer ikişer çıktığınız zaman toplam 20 bölü 2 10 adım atarsınız. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Diyor ki bizden inişe göre 12 adım daha fazla atmış. Yani buradaki aradaki fark ne kadarmış? X bölü 2'den x bölü 3 çıkardığımız zaman neye eşit olacak? 12 eşit olacak. Artık bundan sonra paydaları eşitlersek, bakın paydaları eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 6 ile eşitleyelim. Burası 3x eksi 2x kaça eşit olacak? 12 çarpı 6 72 eşit olacak. 3x'ten 2x çıkarın x yapar ve cevabımız da ne yapar arkadaşlarım? 72 yapar. Yani cevabı bu şekilde bulduk. Bakın sorular zor değil. Önemli olan ilk önce denklemi oluşturmak. Siz de yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Hepinize iyi günler.